Merhabalar. Öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Gökçeada ve Bozcaada Metropolitanesi olarak Metropolit Sayın Kirilos Sigis tarafından verilen, cemaate verilen iftar yemeğinin amacı, tek amacı saygı, sevgi ve her şekilde çerçevesinin içerisinde yapılan dostluk ve barış içinde olan tüm din, ırk fark etmeksizin her şey bir olan sebebidir. Başka bir sebep yoktur. Herkese teşekkür ediyorum. Herkese de hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Nice sağlıklı bayramların olması dileğiyle.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bu kadar. İki kelime. Çok teşekkür. Evet, Nikos.
Gökçeada ve Bozcaada Metropolitanesi olarak yeni mahalle muhtarımızı Sayın Zeki Çelik muhtarımızı tebrik ediyoruz. Aynı şekilde de devam etmesini diliyoruz. Bize sunduğu ve insanlarımıza sunduğu özelliklerle aynı şekilde devam etmesini diliyor. Sağlık, huzur, mutluluk ailesi boyunca diliyoruz.
Muhtarım, iyi akşamlar. Ramazan başından beri her gün sizin mahallenizde, bunlar Şehitler Camii'nin taziye evinde iftar veriliyor. Değişik sponsorlar. Bugün de Gökçeada Bozcaada Metropolitliği tarafından verilen bir iftar var. Bu verilen iftarlar konusunda ve bugün Metropolit'in bu iftarı verme konusundaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Efendim, Metropolit'e çok teşekkür ederiz. Ramazan'da verdiği iftardan dolayı sağ olsun. Onların bayramında 23'ünde Paskalya, onların bayramında kutluyoruz. Aynı aya denk gelmesi yani güzel bir olay. Çok teşekkür ediyoruz Metropolit'e.
Ben Felemez Bey'e de döneceğim, bir soru soracağım. Ramazan'ın başından beri her gün burada sponsorlar tarafından verilen iftarlara esas yükü siz çekiyorsunuz. Buranın hazırlanması üzere. Sizin söylemek istedikleriniz?
Sağ olun, Allah razı olsun. Yemek verenlerden, yardımcı olanlardan teşekkür ederiz. Allah razı olsun yani.
Biz teşekkür ederiz.
Bugüne kadar herhangi bir sıkıntı olmadı. İnşallah bundan sonra da olmaz. Ya.